Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki X dört A grubundadır. Y'nin çekirdek yükü argondan bir eksiktir. Yani o zaman argonun çekirdek yükü on sekiz olduğuna göre Y'nin çekirdek yükü on yedi olacaktır. Çünkü proton sayısıdır. X ve Y arasında oluşan kararlı bileşiğin yoğun fazlarında molekülleri arasındaki etkin etkileşim türü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi X dört A grubundaysa X'in değerlik elektron sayısı dört. dört tane noktası var. dört bağ yapması beklenir. Y ise on yedi de iki, sekiz, yedi şeklinde olacak. Son katmanda yedi elektronu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman burada bir tane tekli noktamız olduğu için bir bağ yapacak. O zaman şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın X dört tane bağ yapacak. Y ise bir. O zaman bir X'in etrafına dört tane Y gelmesi gerekir. Evet, şu şekilde bir tane X'in etrafına dört tane Y geldi. O zaman burada merkez atom. Bakın her taraftan eşit güçle çekildiği için bu maddemiz nasıl bir maddedir? Apolar bir moleküldür. Apolar bir molekül olduğu için de bu maddemizin e, moleküller arasındaki etkin olan etkileşim türü London ya da diğer ismiyle indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimidir. Yani cevap A şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki flor ve klor oda koşullarında gaz, brom sıvı, iyot ise katı haldedir. Bu moleküllerle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır denilmiş. İşte bu maddelerimiz yedi A grubundaki nedir? Şu şekilde kodluyorduk. Flor, klorun burnunu ısırıp attı diyorduk. Astatine yazmıyoruz. Burada flor, klor, brom ve iyot verilmiş. Şu şekilde moleküler halleri verilmiş. Şu iki maddemiz oda şartlarında gaz, bu maddemiz sıvı, bu maddemiz ise katı. Şimdi birinci yargımızda diyor ki apolar moleküllerdir. Evet, iki atom varsa ve ikisi de aynıysa, yani mesela flor gibi, klor gibi, brom gibi ya da iyot gibi, bunlar apolar moleküllerdir. Birinci yargımız doğru. İkinci yargımıza baktığımızda yoğun fazla moleküller arasında London kuvvetleri etkilenir. Evet, apolar moleküllerdir. London kuvveti etkilenir. İkinci yargımız da doğru. Üçüncü yargımıza baktığımızda diyor ki elektron sayısı fazla olanın yoğun fazlandaki fiziksel etkileşimleri daha kuvvetlidir. Bakın aşağıya doğru inildikçe elektron sayısı artar. Ve erime noktası da artmış.
Çünkü nedir? Bakın bu madde oda şartlarında hem erimiş hem kaynamış. Yani bu maddemizin erime noktası da kaynama noktası da yirmi beşin altında. Bu maddemiz sıvı halde erimiş ama kaynamamış. Demek ki erime noktası bakın yirmi beşin altında, demek yirmi beşe gelene kadar erimiş ama kaynama noktasına daha ulaşmamış. Bu maddemiz ise hala katı halde, ne erimiş ne de kaynamış. Demek ki bu maddemizin hem erime noktası hem kaynama noktası yirmi beşin çok üzeri, yani çok üzeri demeyelim, üzerinde, daha ne erimiş ne de kaynamış. Yani aşağıya doğru indikçe erime noktası artmış. Erime noktası artmışsa etkileşimi de artmıştır. O zaman nedir? Aşağıya doğru inildikçe elektron sayısı arttığı için yoğun fazdaki etkileşim de artar, daha kuvvetlidir. Üçüncü yargımız da doğrudur. Dördüncü yargımıza baktığımızda aynı koşullarda iyot molekülleri arasındaki etkin etkileşimler en fazla. Evet, bu maddenin erime noktası en yüksek dedik. O zaman etkileşimi de en fazla bu maddemizdedir. Dördüncü ifademiz de doğrudur. Son ifademize baktığımızda diyor ki aynı sıcaklıkta buhar basıncı en büyük olan iyottur denilmiş. Bakın bu kaynama noktasıyla buhar basıncı ters orantılıdır. Yani burada erime ve kaynama noktası en büyük olan iyot dedik. Yani o zaman burada kaynama noktası en büyük olan iyotsa buhar basıncı ne olacaktır? En küçük olan iyot olacaktır. Ters orantılı olduğu için son ifademiz yanlıştır. Bu durumda cevap beş ve E şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki bileşiklerin yoğun fazla molekülleri arasında bulunan London kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bu maddelerimizin tamamı karbon ve hidrojenden oluşuyor. Baktığımızda başka element göremiyoruz. Yani hidrokarbon. Hidrokarbonların tamamı apolardır ve apolar moleküllerde hangi etkileşim görülür? London kuvveti görülür. Şimdi London kuvveti mol kütlesiyle doğru orantılı, yani kütleyle ya da işte elektron sayısıyla doğru orantılı diyebilirsiniz. Yani kütleyle doğru orantılı diyelim burada, kütle ile doğru. Eğer kütlesi eşit çıkarsa dallanma ile ters orantılı. Dalı fazla olanı e, London'un zayıf olur diyebiliriz. Bakın burada baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş tane karbonumuz var. Hidrojenleri saydığımızda üç, beş, yedi, dokuz, üç de burada on iki tane de hidrojenimiz var. İkinci bileşiğimize baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş tane karbonumuz var. Hidrojenlere baktığımızda üç, altı, dokuz, on, on iki tane de hidrojenimiz var.
Üçüncü bileşiğimize baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş tane karbonumuz var. üç, altı, dokuz, on iki tane de hidrojenimiz var. Bakın hepsinin karbon ve hidrojen sayısı eşit. Demek ki kütleler eşit. O zaman dallanmaya bakacaksınız. Dallanma dediğimiz de şudur arkadaşlar. Bakın bu maddemiz böyle dümdüz. Herhangi bir dallanma yok. Bu maddemizi böyle bakın şurayı seçtiğimizde şuradan bir dal çıkıyor. Bu maddemizi bu şekilde seçtiğimizde buradan iki tane dal çıkıyor. O zaman dalı fazla olan London kuvveti en zayıf olacak. O zaman London kuvveti bir büyüktür iki, o da büyüktür üç şeklinde olması gerekir. Yani şıklara bakarsak aradığımız cevabın A şıkkında olduğunu görürüz. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki aynı ortamda bulunan ve toplam elektron sayıları birbirine çok yakın olan saf X, Y ve Z sıvılarının yirmi derecedeki yüzer mililitresi ağzı açık özdeş kaplara koyularak bir süre beklendiğinde kaplarda kalan sıvıların hacimleri yukarıdaki grafik, yukarıdaki dairesel grafikle gösterilmiştir. Buna göre bu sıvılarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi demek ki burada en hızlı uçan Y. Çünkü ondan en az kalmış. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Uçuculuk için Y büyüktür Z'den. Burada en az giden X olduğu için X'in uçuculuğu en azdır. Şimdi uçuculukla tanecikler arası çekim kuvveti ters orantılıdır. Şimdi moleküller arası çekim kuvveti için şöyle diyebiliriz. Z büyüktür. Pardon, Z değil, en aşağıda X vardı. X büyüktür Z'den, o da büyüktür Y'den şekli olur. Şimdi birinci e, yani yargımıza baktığımızda diyor ki tanecikler arasındaki etkin kuvvetler X'te hidrojen bağı, Y'de London, Z'de dipol dipol etkileşimi olabilir denilmiş. Şimdi yazarsak bakın X'te hidrojen bağı, Y'de London, Z'de ise dipol dipol etkileşimi olabilir. Doğrudur. Hidrojen bağı dipol dipolden büyük, o da London'dan büyük. Yani bu sıralama yukarıdaki yerine yazdığımızda doğru çıkıyor. O zaman birincisi doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda X'in aynı sırada uçuculuğu en düşüktür. Evet, şurada belirttik. O zaman ikinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda aynı ortamda kaynama noktaları arasındaki ilişki bu şekildedir demiş. Moleküller arası çekim kuvveti doğru orantılıdır kaynama noktasıyla. Yani bu durumda X büyüktür Z, o da büyüktür Y şeklinde olması lazım. O zaman burası yanlıştır. Bu durumda cevap bir ve iki. Yani A şıkkıdır.
Sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen bileşiklerin yoğun fazlada birbirlerinin tanecikleri arasındaki etkileşimler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradaki elementlerimizin elektron dizilimini yaparsak bakın hidrojen bir. Evet, hidrojenin bir tane elektronu var ve bir bağ yapması beklenir. Karbon altı, ikiye dört, karbonun son katmanı dört elektron olduğu için dört bağ yapması beklenir. Oksijen sekiz, ikiye altı. Evet, son katmanda altı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane tekli noktası olduğu için iki bağ yapması beklenir. Sodyum on bir, iki, sekiz, bir şeklinde olacak. Şunları da yazalım. Bakın sodyuma gelince aklımıza geldi ama şimdi hidrojen son katmana bir elektron bulundurmasına rağmen ametal. Çünkü şöyle bulundur, hani bir bulundurmasına rağmen derken son katmanda genelde bir, iki, üç bulundur onlar. Metal ama hidrojen ametal. Karbon dört elektron bulunduran yine bir ametal. beş, altı, yedi bulunduranlar ametal olduğu için oksijen de bir ametal. Son katmanda bir elektron olan sodyumumuz metal. Kükürt on altı, iki, sekiz, altı şeklinde olacak. Son katmanda altı elektronu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada iki tane tekli noktamız olduğu için iki bağ yapmasını bekliyoruz. Ve son katmanda altı olduğu için bu da yine bir ametal. Klor on yedi, iki, sekiz, yedi şeklinde olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son katmanda bir elektron olduğu için bir bağ yapmasını bekleriz. Ve son katmanda yine yedi elektron olduğu için ametaldir. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda su ve hidrojen sülfür verilmiş. Şimdi bu bileşiklerimiz için şunu söyleyebiliriz. Suda oksijen iki bağ, hidrojenler birer bağ yapacak. Diğer bileşiğimiz de şu şekilde olacak. Şimdi burada e, merkez atomların üstünde elektron çifti olduğu için bu maddemizde polar, bu maddemizde polar. O zaman polar polar arasında hangi etkileşim oluşur dersek dipol dipol etkileşimi oluşur. Birincisi dipol dipol olacak. Şimdi ikinci yargımıza baktığımızda bakın şunu söyleyebiliriz. Eğer bir maddemizin bir maddenin yapısında sadece karbon ve hidrojen varsa biz bunlara hidrokarbon diyoruz ve hidrokarbonların tamamı apolardır. Bu maddemizde apolar, bu maddemizde apolar. O zaman apolar, apolar moleküller arasında hangi etkileşim olacaktır? London kuvveti olacaktır. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da London'dur. Şimdi üçüncü bileşi, yani üçüncü yargımıza baktığımızda bu maddemiz iyonik bir bileşik olur. Çünkü, olur. Çünkü sodyum metal, klor ise ametal. Şurası iyon.
Şimdi karbon tetraklorür ise karbonun dört tane değerlik elektronu var. Klorların yedi tane değerlik elektronu var. Evet, şu şekilde karbon her taraftan eşit çekileceği için bu maddemiz nedir? Apolardır. O zaman buradaki etkileşimin adı nedir? İyon, hani şurası iyonik bileşikte iyon indüklenmiş dipol etkileşimi görülecektir arkadaşlar. Yani şıklara bakarsak dipol dipol London, iyon indüklenmiş dipol, yani cevap B şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki Murat fiziksel etkileşimlerin güçlerini görseldeki ağaçların köklerine benzetmiştir. Toprağı kökleriyle en sıkı tutan ağaca yoğun fazlarında tanecikler arasındaki etkileşimleri en kuvvetli olan molekülün adını vermiştir. Buna göre Murat'ın X, Y ve Z ağaçlarına verdiği isimler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Bakın Z en fazla. Yani moleküller arasındaki etkileşim içinde şunu belirtebiliriz. Hidrojen bağı büyüktür dipol dipolden. O da büyüktür London'dan. Ha burada şöyle söyleyebiliriz. Hidrojen, yani biri hidrojen bağı, biri dipol dipol, biri London olabilir. Tabi e, şıklara bakarsak bakın e, tüm şıklarda üç tane maddemiz var. Su, metan ve hidrojen. Öncelikle bu maddelerimizin bir etkileşimlerini bulalım. E, tabi onlar için öncelikle şunların elektron dizilimini yapalım. Bakın hidrojen bir. Bir tane noktası var. Bir bağ yapar. Karbon altı, ikiye dört şeklinde olur. Karbonun dört, dört tane tekli noktası olacaktır. Son katmanda dört elektron olduğu için dört bağ yapar. Oksijen sekiz. ikiye altı, burada da bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle yapalım. üç, dört, beş, altı. iki tane tekli noktamız olduğu için iki bağ yapmasını bekleriz. Bakın birinci maddemiz su. Şu şekilde olacaktır. Oksijenin altı noktası var. iki bağ yapacak. Hidrojenler ise birer noktası var. Şimdi bu maddemiz polar ama şunu da söyleyelim. Burada bu maddemizin hani elektron çifti olduğu için polar dedik. Ama bu maddemizde hidrojen nedir? Eğer elektronegatifliği yüksek fon atomlarından birine bağlıysa moleküller arasında ne vardır? Hidrojen bağı etkindir. Evet, metana baktığımızda, şu ikinci bileşiğimize baktığımızda bir tane karbona dört tane hidrojen bağlı.
Şimdi burada merkez atom her taraftan eşit çekim kuvvetiyle çekildiği için nedir? Bu maddemiz apolar bir maddedir. Apolar bir madde olduğu için hangi etkileşim vardır? London kuvveti etkindir. Diğer maddemiz ise hidrojen. Hidrojeni de şu şekilde çizebiliriz. Bakın yine burada her iki taraftan eşit çekim kuvveti olduğu için bu maddemiz de apolardır. Apolar olduğu için de burası yine London kuvveti olacaktır. Yani o zaman bu durumda şunu söyleyebilir miyiz? Bakın hidrojen bağı London'dan büyük olduğu için Z'nin olduğu yere suyu yazmamız lazım. Yani Z su olacak. Yani bu durumda cevap, cevabımız ya B şıkkı ya da C şıkkı olacaktır. Peki Y X'ten büyükmüş. Acaba bu maddemizin mi London kuvveti daha büyüktür? Bu maddemizin London kuvveti mi daha büyüktür dersek London kuvveti toplam elektron sayısıyla ya da toplam kütleyle doğru orantıdır. Bakın bu maddemizde bir karbon dört hidrojen varken burada sadece iki tane hidrojen var. O zaman bu maddemizdeki toplam elektron sayısı ve dolayısıyla kütlesi fazla olduğu için o zaman şöyle diyebilir miyiz? Metanın London kuvveti hidrojenden daha büyüktür. O zaman Y ne olacak? Metan olacak. Sonuncusu ise hidrojen olacak. Yani bu şekilde şıklara bakarsak cevabın B şıkkı olması gerekir arkadaşlar. onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin suda iyi çözülmesi beklenmez denilmiş. Şimdi kimyada şöyle bir kural vardır. Benzer benzeri çözer. Yani polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler ise apolar çözücülerde iyi çözülmesi beklenir diye söyleyebiliriz. Evet, öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın su dediğimiz madde nedir? Hidrojenle oksijen arasında oluşan bir bileşiktir. Şimdi hidrojenin değerli elektron sayısı bir. Elektron dizilimini yaptığımızda bir tane noktası olduğu için bir bağ yapacak. Oksijen ise sekiz. ikiye altı. Evet, altı tane değerli elektronumuz var. altı noktamız var. Şimdi burada iki tane tekli noktamız olduğu için iki bağ yapacak. O zaman şu şekilde yazabiliriz suyun yapısını. Evet, burada oksijen merkez atom. Merkez atom üstünde elektron çifti varsa bu maddemiz polar. Şimdi yargılarımızda verilen maddelerimize bakarsak, şimdi hidrojeni zaten dağıtmıştık. Bir florun da elektron dizilimini yaparsak flor dokuz yani ikiye yedi olacak. yedi tane elektron var. Hidrojenin bir noktası, florun ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane noktası var. O zaman şu şekilde tekli bağ oluşacak. Bakın buradan hidrojen, buradan flor çekiyor. Eşit çekim kuvveti olmadığı için bu maddemiz polar. O zaman mad-, bu maddemiz polar, su polar, benzer benzeri çözer ilkesine göre bu maddemiz iyi çözünür. O zaman almıyoruz. Çünkü çözülmesi beklenmez diyor, diyordu. Birinci yargımızı eledik. Şunu da belirtebiliriz arkadaşlar. Bakın su Nedir? Hidrojen e, oksijene bağlı olduğu için eğer hidrojen, flor, oksijen, azot atomlarından birine bağlıysa e, suda hidrojen bağı etkindir. Bakın oksijene bağlı olduğu için. Bu maddemizde ise flora bağlı. Burada da hidrojen bağı etkindir. Hidrojen bağı da ekstra çözünürlük sağlar. Bu maddemiz suda onun için bu yüzden çok iyi çözünür. İkinci maddemiz amonyak. Evet, azotun da elektron dizilimini yaparsak azot yedi. ikiye beş. Evet, son katmanda beş elektronu var. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya üç tane hidrojen bağlıyoruz. Evet, yine merkez atomunun üstüne elektron çifti olduğu için bu maddemiz de polar. O zaman bu maddemiz de suda iyi çözünür. Hatta az önceki dediğimiz şey burada da var. Bakın azot ve hidrojen arasında bağ vardı. Varsa bu maddenin molekülleri arasında yine hidrojen bağı etkindir. Yani bu da suda hidrojen bağından dolayı ekstra çözünürlüğe sahiptir. Çok iyi çözünür. Üçüncü maddemiz karbon tetraklorür. Bir tane karbon. Tabi karbona elektron diziliminde yaparsak bakın karbon altı. ikiye dört. Karbonun son katmanda dört tane elektronu var. bir, iki, üç, dört. dört bağ yapacak. Bu dört elektronu kullanarak klor on yedi, iki, sekiz, yedi şeklinde olacak. O zaman klorların ise yedi tane elektron olacak. Son katmanda yedi elektronu olduğu için. Evet, şu şekilde şu tekli noktalarını kullanarak bağ yapacaklar. Bakın burada merkez atom her taraftan eşit çekiliyor. O zaman her taraftan eşit çekiliyorsa kutupsuz anlamına gelen apolar bir maddedir. O zaman bu maddemiz apolar olduğu için polar olan suda çözülmesi, yani iyi çözülmesi beklenmez. Bu durumda cevap yalnız üç ve E şıkkı olacaktır. on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki X apolar bir molekül, Y ise anyon ve katyonu elektrostatik çekim sonucu oluşan bir bileşiktir. Bu iki maddenin yoğun fazlarında tanecikler arasındaki etkileşim türü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bakın X apolar bir molekülse apolar moleküllerde hangi etkileşim görülür? İndüklenmiş dipol etkileşimi vardır. Y ise anyon ve katyon arasında, yani anyon ve katyonun elektrostatik çekim sonucu oluşan bir bileşiktir demiş. Yani artı ve eksi yükler bağlanmışsa bu maddemiz nedir? İyonik bir bileşiktir. İyonik bileşiklerde hangi etkileşim vardır? İyon. O zaman buradaki etkileşimimizin adı iyon indüklenmiş dipol olması lazım. Yani şıklara bakarsak cevabında C şıkkı olması gerekir arkadaşlar.
Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki öğretmen sınıfta zayıf etkileşimleri anlatırken bir beher alır ve yaptığı her işlemden sonra sırasıyla beherdeki maddelerin tanecikleri arasındaki tüm zayıf etkileşimleri sorar. Öğretmenin yaptığı işlemler ve öğrencilerin cevapları şu şekildedir. Buna göre öğrencilerden hangilerinin cevapları eksik veya hatalıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk ifademize baktığımızda diyor ki birinci işlemde behere saf su koyar demiş. Bakın burada su için şunu söyleyebiliriz. Hidrojene elektron dizilimi yaptığımızda hidrojen bir, bir tane noktası var, bir bağ yapacak. Oksijen sekiz, ikiye altı, oksijende altı tane değerlik elektron var. Yani altı noktası var. Burada iki tane tekli noktamız olduğu için iki bağ yapacak. O zaman şöyle yazabiliriz. Şimdi burada hidrojen bağı var mıdır? Vardır. Yani hidrojen elektronegatifliği yüksek. Flor, oksijen, azot atomlarından biriyle bağ yaptıysa moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Burada hidrojen oksijene bağlı olduğu için bu maddenin moleküller arasında hidrojen bağı görülür. Ama bakın burada tüm zayıf etkileşimler diyor. Su aynı zamanda polar bir maddedir. Hidrojen bağı var dedik. Polar bir madde olduğu için dipol dipol etkileşimine de sahiptir. Ve bütün moleküllerde aynı zamanda London kuvveti de vardır. O zaman burada hidrojen bağı dışında şu ikisini de yazması gerekirdi. O zaman Zeynep hata yapmış. İkinci işleme baktığımızda saf suya biraz alkol ekler demiş. Alkol için şunu söyleyebiliriz. Alkoller yapısında karbon, hidrojen ve sonunda hidroksil grubu bulunduran bileşiklerdir. Bakın burada yine hidrojen oksijene bağlı. O zaman suyla etkileştiğinde bu maddenin moleküller arasında hidrojen bağı oluşacak. Bu iki maddemiz polar madde olduğu için dipol dipol etkileşimi de olacak. Zaten suyun kendi moleküller arasında da dipol dipol etkileşim vardı. Aynı zamanda burada hem bu molekül hem de bu molekülün London kuvvetleri de vardır. O zaman Ali'nin verdiği cevaplar doğrudur. Aynı behere biraz karbon tetraklorür sıvısı ekler demiş. Şimdi karbon altı, ikiye dört. Karbonun dört tane değerlik elektronu var. Klor on yedi. iki, sekiz, yedi. O zaman klorun ise yedi tane değerlik elektronu var. Evet, klorlar karbonun etrafında bu şekilde her taraftan eşit çekeceği için bu maddemiz apolar bir maddedir. Bakın hidrojen bağları dipol dipol ve London zaten vardı. Bu moleküller yani su moleküller arasında hala bu etkileşimler var. Aynı zamanda bu maddemiz apolar. Su ise polar bir madde olduğu için bu maddemizle su arasında ne olacaktır? Dipol polar maddeden gelecektir. Diğer maddemizden ise indüklenmiş dipol gelecektir. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimi de oluşacak. O zaman Melike'nin cevapları da doğrudur. Bu durumda cevap Zeynep ve A şıkkı olacaktır arkadaşlar.
İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki tuzlu suyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki elektrolit bir çözeltidir. Yani elektriği ileten bir çözeltidir demek istiyor. Evet, tuzlu su elektriği iletir. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda bileşenlerinin tanecikleri arasında iyon dipol etkileşimi vardır diyor. Evet, tuz iyonik bir bileşiktir. Su ise polar bir maddedir. O zaman bunların arasında iyon dipol etkileşimi olacaktır. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda tuzun katyonu su moleküllerinin oksijen uçlarıyla etkileşir. Şimdi tuzun katyonu dediğimiz artı yüklü klor. Yani şu şey artı yüklü sodyum. Kloru yazarken klor ifadesi çıktı, yanlış çıktı. Artı yüklü e, sodyumumuz katyondur. Bakın su içinde şunu söyleyebiliriz. Evet, suyun Lewis yapısı bu şekilde. Şimdi burada elektronegatifliği yüksek olan oksijen nedir? Kısmi negatif yüklü yüklüyken hidrojenler kısmi pozitif yükle yüklü olacaklar. O zaman burada artıyla eksi ne yapacak? Etkileşim halinde olacak. Oksijen eksi yüklü olduğu için ne yapacak? Oksijenler tuzun katyonunu saracak. O zaman üçüncü ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap A şıkkı, yani hepsidir. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki sodyum nitrat bileşiğinin suda çözülmesi sırasında tanecikler arasında oluşan etkin zayıf etkileşim türü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, şunu söyleyeyim. Bakın bu bileşiğimiz sodyum metali ve nitrat iyonu arasında oluşan iyonik bağlı bir bileşiktir. Yani şu, burası iyonik bağlı. Buradan iyon gelir. Su ise polar bir maddedir. O zaman bu iki madde arasında, yani bu madde ile bu madde arasında oluşacak etkileşimin adı iyon dipol etkileşimi olacaktır. Yani bu durumda cevap D şıkkı çıkacaktır.